Zepeto'da saklambaç oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Bakalım bana ne çıkacak? İnşallah bir şey.
Ne olacak öyle?
Yes! En sevdiğim şey.
Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi çöp kovasına dönüştüm. Şimdi nereye gidebiliriz?
Ee, arkaya
Arkadaşlar çöp kovası olduğumuza göre şuraya gidelim.
Bakalım sana ne çıkacak?
Arkadaşlar bu arada Onur buldu.
Kız şey çıktı.
Ecem Onur saklambaçın bulucusu.
Onur bak, bana şu ayıcık çıktı Onur. Güzel değil mi?
Tam da peki nasıl yakalıyorsun?
Onur bak, şu ayıcık benim.
Tam da nasıl yak? Tam da nasıl yak?
Şuradan fenerle buluyorsun insanları. Fener
Ecem söyledi zaten. Peki.
Peki nasıl yakalıyorsun?
Ecem
Fenerle mi yakalıyorsun?
Ecem
Oğlum sen neredesin? E sen o buradan nasıl görürsün beni?
buradasın işte sen. Burada değil misin?
O değilim.
Öyle mi?
Sen bana söyleme.
Umut seni yakaladım Ecem.
Aferin.
biliyorum.
Ben de. Baba diyorum üstünde bir şey. Ya, ama bulamazsın. Yani şöyle, şuradan biriyim.
Ha olursa.
Ya baba Onur bakıyor ya diğerlerinin cihazından.
<laughs> Evet, evet. Neyse neyse. Bir bulamaz o, bulamaz. Sen merak etme.
Hayır baba bir kere Onur Ecem'e bakıyor ya. Bu ne alaka?
Yok yok, Ecem hareket etmezse anlayamaz ki.
Ha bakıyor bak bakıyor git git.
Ecem hareket etmezse anlayamaz zaten.
Ya tam da nasıl yakalıyorsun?
Git elinle değersin Elinle
Fenerle Onur biri biri vurdu.
Ya beni yakaladı.
Gel Osman.
Pembe pofuduk şeydim.
Ecem böyle döner dön dön. Onur sana bakıyor dön.
Pembe pofuduk şeydim ve Onur beni yakaladı.
Döneceğim ya.
Ben Onur.
Hmm.
Ecem dön.
Dolaptaki pembe pofuduk şeydim.
Ecem sen de kendini çok belli ettin yani.
Ya başka ne yapabilirim?
Baba Onur sana bakmaya çalışırsa böyle yap.
Onur gel beni takip et. Babaanneme göstereceğim sana cidden.
Tamam.
Hayalet
Neyse hadi arkadaşlar.
merdivenden in.
Arkadaşlar şimdi hayata olarak ilk şunu yapabiliriz.
Onur çıkacaksın baba.
Kız niye söylüyorsun ya?
Onur bak şu.
Mesela buraya böyle yapabiliriz.
Sen niye söylüyorsun ya?
Yani duman oluyor arkadaşlar.
Arayıcı takımı kazandı.
Onur
Vay.
Ne söyleyebiliyordum ne
kazandı baba.
Senin yüzünden Ecem.
yapabilirim?
Senin yüzünden.
Ya tamam.
Ya Ecem, böyle döner misiniz ya?
Hayır. Hayalet, hayır hayaletler canlara yardım etmeye gidiyor.
Ya bakın böyle dönerek oynayın. Onur
Ya Bana ne çıktı siz bilmezsiniz.
Şimdi aray... Bir dakika, arayıcı ben mi olacağım?
Ya baba, beni yapmaz mısın?
Neredesiniz ya?
Beni yapmaz mısın?
Arayıcı. Sen eğer şu anda insansan arayıcısın.
Evet. Ama nasıl bulacağım?
Şimdi evin e, o sayı bitince kapı açılıyor. Oradan
Baba birinin hareket ettiğini görürsen fenere basıp onları yakalıyorsun.
Evet evet. Ha, fenerle yakalıyorum.
Evet.
Tamam.
Neredesin oğlum?
Ben biraz yukarıdayım ama orada kesin hiç kimse yok.
En altta bir tane kırmızı makinesi gibi biri var.
Orada hiç kimse yok. Bir üst kat, ben üst katta önündeyim.
Burada yok mu? Üst kat mı acaba?
Ben şu an burada bir yerdeyim.
Ana, hangisi lan acaba?
Ya tamam da önümde görüyorum.
Umut masa, biri masa, biri masa cidden.
Dur bakayım.
Ben de masanın yanındaki kişiyim.
Buradan çıkamıyorum. Aa, şu sandalyelerden biri olmasın?
Ecem bak oğlum. Üst katta çok iyi kişi var.
Ecem.
Onu bulsana.
Sen gerçekten benim
Şey baba, ben
Evet.
baba Ecem benim yanıma geçmiş.
çöp kovasıyım.
Aa, gerçekten mi?
Baba Ecem'le ikimiz aynı yerde.
Ya sakın yerimi gösterme lütfen.
Durun.
Göstermeyeceğim.
Ben baba çöp kovasıyım.
Baba biz onunla yan
Ve burada mısın?
Hayır.
yanayız.
Ben baba çöp kovasıyım.
Hayır baba. Tamam. Bir tane ipucu vereceğim.
Şu musun yoksa ya?
Bir ipucu vereceğim. Ver bana.
Dur, çöp kovasını bulmam lazım bir dakika.
Bak bir yukarı çık.
Baba sana ipucu vereceğim.
Orada biri yok.
Durun, burada bir çöp kovası bulmam lazım.
Sana ipucu vereceğim. Şimdi bir, bir yukarı
Ama burada çöp kovası yok.
Ya oğlum.
kattayız.
Dur, Umut buradayım dedi.
Çöp kovasını
Ya yukarı.
He buradayım.
görmüyor.
Hani nerede ya?
Bak.
Burada. Ya yerimi niye söylüyorsunuz ya?
Ya bu Ece her şeyi söylüyor.
Oğlum bak.
Dur bakayım nasıl bulacağım.
Nasıl?
Buldun mu şimdi?
Oğlum ya.
Acayip şurada bir yapı çıktı ya, onu ben yaptım.
Evet. Hareket ediyorsun.
Bak şurada yaptım.
Yukarıda mısın siz bakayım? Ha, iyi.
Acayip iyi yaptım hem de.
İzleniyor. Ha. Şimdi siz yukarı kattasınız. Değil mi?
Yandayız her şu an.
Hmm.
Kanka bizi
Kandırdım.
Yakın gösterelim.
geçti.
Hayır.
Oğlum bizi geçtin, bizi geçtin.
Duman yap.
Lan ne oldu?
Ya baba bizi geçtin.
Nerede geçtim?
Ya geçtin işte.
Dur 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 dur.
Daha yeni geçtin oğlum, yeni geçtin.
Baba.
Oğlum o kadar
Dur baba, ben Ecemlerin yerini bulursam söylerim.
ben olur da.
Tamam da hangisisiniz?
Yalnız az önce
Şunlardan birisi. İşte birini daha buldum.
onu buldum. Ya beni buldun.
Oo, birini daha buldum.
Ya.
Evet.
Yalnız Ecem'in yanında olduğunu bilmiyorum.
Hmm.
Baba bir şey bir daha yerini söylerse videoyu da sana atmayacağım, bunu bil.
Aa, arayıcıyım.
Sen de sen de gösterme oğlum.
Arayıcıyım. Orada konuşuyor ha.
Sen de gösterme Umut'cum.
Şu an sandalye. Arayıcıyım, arayıcıyım. Evet, sandalye gibi yer var ya. E ben arayıcıyım. Bir saniye
Ecem'e söylemeyin kim olduğunuzu. Burada bir şeyler hareket ediyor ya.
Buldum lan, baba fırınmış.
Burada bir şeyler hareket ediyor.
Baba fırınmış, hareket etti az önce gizlice gördüm gizli bottan.
Ecem, demek arayıcı sensin. Seni hain seni.
<laughs> Gizli bottan görüyormuş. O da nasıl yapıyor? Dur. Ben konuşuyorum. Bir çöp kovası ve bir sandalye ve bir sandalye. Orayı nereden baktın?
Nereden görüyorsun onları? Evet ya.
Tamam hadi ara ara. Ya şifreni bana da yapamıyorum.
Ne olduğunu şey acaba gösteriyor mu orada?
Abi hadi bakayım.
Beni bulamazsın Ecem, boşuna uğraşma.
Baba fırın değil. Ne ya onu bulamam.
Beni bulamazsın Ecem, git başkasını ara.
Acayip iyiyim, yapacağım ya da yok.
Hmm.
Dur bir dakika. Dur bir dakika.
Ya baba bu Ecem sizlere bakıyor.
Girip ama çık diye.
Böyle de video olmaz ha.
Sen öyle yazınca nerede olduğun belli oluyor mu acaba?
Ya baba varsa bir kez sizlere bakıyor ya telefonda.
Bak Umut, ben sana bir şey diyeceğim.
Video olmaz ki böyle.
Şu gizlenenler şunlar değil mi?
Evet, oradan kimleri gö- herkesi görebiliyorsun sen basıp.
Sen kimsin?
Biri hareket ediyor ama burada.
Bak ben şuyum baba. Sakın
Ha.
Sen kimsin?
söyleme.
Biri hareket ediyor.
Baba.
Şu hareket eden kim?
Ecem.
Bilmem.
Ecem.
Aa Ecem o.
Bana nerede olduğunu söylersen beni yakalayamazsın.
Ecem, hareket eden nesneyi görüyor musun?
Bak önünde. Bak Ecem şu. Sana göstereceğim.
Gördü, buldu bile.
Ya hayır göstermeyeceğim.
Onur hareket ediyormuş. Onur niye hareket ediyorsun ya?
Yapıyorum.
Ama sen kendini çok belli ettin Onur.
Tam da Ecem benim taklitimi gördü.
O zaman Umut sen de busun ama nerede olduğunu nereden anlayacağız?
Tam da Ecem benden ya.
Evet ben oyum.
Tam da Ecem benden baktı.
Ya baba Ecem bakıyor be.
Ben göstermiyorum şu şeyi.
Hayır bir kere bakıyor gerçekten ya.
Bak.
Bu neymiş? Bak bakıyor.
Ya baktı ama benden.
Tamam baksın, yoksa hiç bulamaz ki Umut.
Bir kere baba oyunda bakmadan oynayacaksın ya. Bu oyunda
Ama nasıl bulacak
Ben Ecem'i
hiç video olmadı ya.
ya öyle?
yapıyorum, siz kaşın
Bayağı uzun süre.
Hayır bu arada hiç video olmadı ki ya.
kaşın. Ya baba ya sen hangisisin ya, bir bulamıyor.
Oldu oldu canım, niye olmasın? Bir anlayamaz beni Umut.
Ecem'i her zaman bu yapıyorum, siz kaşın ha.
Hayır oğlum, kaçmana gerek yok. Hareket edersen anlar seni.
Yok beni benden tabletime bakarak gördüğü anda bu yapıyorum gizlilik gibi.
Hmm.
Baba burada da
Bir kere de
şunlardan büyük biri.
bir kere de saklananlar kazansın.
Tamam sana ipucu veriyorum. Şu tablolardan ben o kadar zor ki şaka maka. Sen niye burada arıyorsun beni? Çünkü seni
<laughs>
Senden niye hiçbir şey
Nasıl duman yapıyor Umut o?
Ya hayır, özel var, bu yapma özelliği var.
Ha, evet evet.
Bakın mesela. Ya, ya yerini söyleyeyim.
Ya
Niye? Ya bulamazsan da bulamazsın.
Bu yap. Ya baba yerini söyleyelim mi? Ben sana söyledim bana ne?
<laughs> Ecem ben çöp tenekesiyim. Bulabilirsen bul.
Ecem nedense bu özelliğini açtı.
Çöp tenekesiyim. Çöp tenekesiyim ben.
Ya niye söyledin?
Buldu mu?
Oldu.
Hemen bulamadım, bulamadım.
Bu ne Umut? Ayrıcalıklar diyor.
Umut, Ecem tamam, kopya bakacağım.
Baba şarkıya bas.
Hmm.
Umutçu var. Oyuncu.
Ben de bu yapayım bakayım. Hmm.
Ben bunu gerçekten yerini söyledim ama. Ya ama tam yapacakken.
Yıldız. Baba sen birincisin, ben dördüncü, Eşem üçüncü,
Evet. Evet benim.
Ama tam yapacakken ya baba
Onur ikinci.
Hmm.
sana gitti. Aa yine arayıcıyım.
Evet, kaybettiğin için kaybettiğin için tekrar arayıcı oldu.
Ya baba Eşem arayıcı ya.
Aa, tekrar gizleneceğiz.
Hayır.
Tabii tabii tekrar gizlen.
Ya tam Ecem şu anda benim yanımda. Bana ne, ben bu oyunda bakmak istiyorum. Ya baba.
Ama ne yapayım canım, hemen saklanmanız lazım.
Ne yapabilirim? Bebek saklar, bebek mi?
Ha, değişiyoruz şimdi.
Aa.
Tamam.
Aa dur. Arayıcı. Umut.
Değişiyoruz. Tamam.
Ben arayıcı değilim. Kesin arayıcı Umut ben değilim.
Baba beyzbol
Yoksa Umut sen misin arayıcı?
Oğlum bana çok güzel bir şey çıktı. Nasıl saklanacağım?
Ben ayıcıkım baba.
Beyzbol topu nerede olabilir?
Ben şey baba ayıcıkım.
Tamam. <laughs>
Ya baba bana Çok zor şey çıktı. Ya bana da yine saklan. Ama yeşil saklan.
Ya Ecem ya <laughs> sen beni hareket ederken mi gördün?
Oha, kendimi gizledim gizledim. Şimdi açık bir dolap buldum ama açıp kapatabiliyorsun baba.
Tam yerimi değiştiriyordum.
Ne? Ben de baba o dolabın içine girdim.
Aa, tam yerimi değiştiriyordum ya.
<laughs> Çok zor.
Yerimi değiştirmezsen bulamazdın muhtemelen.
Ben arayıcı değilim ki Umut.
Umut sen <laughs> benim arkamda. Sen beni gördün mü?
Ya.
E nasıl buldun?
Ya
Ben bulmadım ki lan seni, ben aracı değilim.
Onur dolapların yanında bir yerde bir masa gibi bir şey.
Onurmuş arayıcı.
Yani masanın üzerine konan bir şey.
Onur arayıcıymış Ecem.
Ben odasını biliyorum. Cidden arayıcı mısın?
Tabii kızım ya, sen ona gösterme.
Onur bu arada masaların orada biri var. Ee, mavi, yeşil.
Bana ipucu verirsen sana
Onur bak. E, şu yeşil dolapların orada biri var. Hemen bana yerini göster. Tamam seni yakalamam.
Evet, beni ebelemeyeceksin.
Gel.
Hayır, niye gösteriyorsun Ecem? Gösterme gösterme.
Ya başka sensin.
Bak gösterirsen seni hiç ebelemem.
Bak Onur şayeci.
Bak bu Ecem'e bak.
Şayeci. Zaten orada ayıcı. Çekil oradan seni ebeleme. Beni sakın ebeleme. Bana gösterdi.
Ya.
O zaten Umut'tu.
Buldu mu Umut seni?
Ya beni de buldum. Ya sana ciddi ondan dedim ya. Sen beni takip etmişsin. Arayıcıyım. Arayıcıyım. Ya göster bakabilirim.
Ecem'e sakın göstermeyelim ama.
Sen de. Oğlum diye arayıcı olayım. Baba arayıcı.
Tamam.
Hayır, ben arayıcı değilim.
E ben ne dedim? Sen ne çıktı sana? Bana baba masa çıktı.
Ha.
Hayır Ecem arayıcı.
Ecem bakma ya, sen herkes söylüyorsun.
Hayır Ecem arayıcı. Aa sana aynı şey çıkmış. Bana da o aynı şey çıktı baba.
Söyleme canım, sen herkese söylüyorsun Ecem.
E, cidden. Hem yemekhanede şu masa ne arıyor şu masa? Manyak mı şu masa? Şu masa manyak mı be?
Ecem.
Yemekhanede masa falan olmaz. Ecem.
Ecem arayıcıymış, seni hain seni. Ecem.
Ecem.
Ecem bu beni kandırdı Ecem. Arayıcı değilim dedi.
Oğlum ben sana bakmadım çünkü yemekhanede masa falan olmaz.
Ecem.
Oğlum niye olsun yemekhanede?
Bu beni resmen kandırdı Umut.
Göstereyim.
Arayıcı ben değilim dedi, geldi benim yanıma.
Ee, sen Ecem'in yerini gösterirsen seni hiç ebelemem. Söz, söz, söz.
Seni Ecem seni.
Um, çok zor ama söylemeyeceğim.
Çok zor ama söyleyeyim.
Bağlantım kesildi.
Hayır, ben görevden önce bir tane iskelet
Baba katıl hadi.
Dur şimdi. Ama benim internetim bir kontrol edeyim bir dakika.
Hadi davet ediyorum seni, katıl.
Bir dakika.
Şu odada bir yerdeyiz.
Ha, gördüm. Et bakalım.
Burada iskelet ne arıyor?
Hadi.
Burada iskelet falan olmaz. Bu biri. Evet, iskelet. Bu buş. Yakalama. Sen beni yakaladın.
Allah gideyim.
Bana ne?
Aa, olmadı.
Yakalamadım. Sana istiyorum.
Tekrar gönderdim.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Ee, sen
Hoşça kalın.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmasınlar.
Ve beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.